Herkese merhabalar. 7. sınıf matematik dersime hoş geldiniz. Konu değerlendirme testi çözeceğim. Biraz daha yeni nesil tarzda eşitlik ve denklem konusuyla ilgili. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Yukarıdaki eşit kollu terazinin boş kefelerine Talha, Metin ve Selma bazı nesneleri koyuyorlar. Ve teraziler dengede oluyor. Ali terazinin sol kefesine bir adet yeşil. O zaman bir yeşil. Sağ kefesine 6 adet turuncu koyduğunda dengede kalıyorsa şöyle eşittir 6 turuncu diyebiliriz. Yani bir yeşil elma 6 tane turuncuya bedelmiş diyebiliriz. Elma diyorum, nesne. Pardon. Metin terazinin sol kefesine 5 adet mavi, 5 mavi. Sağ kefesine 3 turuncu nesneyi koyuyor. Buradan şunu hemen görüyor muyuz bilmiyorum. Burada 6 turuncu, burada 3 turuncu. O zaman bunu da 6 turuncu yapabiliriz. 3 turuncuyu ne yaparsanız 6 turuncu yapar. 2 ile çarparsanız. O zaman burayı da 2 ile çarpacaksınız. 2 çarpı 3, 6 turuncu, 2 kere 5, 10 tane mavi ediyormuş. Buna göre Selma terazinin sol kefesine 10 adet mavi nesne koyarsa sağ kefesine kaç adet yeşil nesne koymalıdır? Evet, hemen sorumuza denk gelen bir şey oldu. 10 mavi kaç tane turuncuya bedelmiş? 6 turuncuya. Peki 6 turuncu kaç yeşile bedeldi? 1 yeşile. Yani 10 mavi demek 6 turuncu demek. Biz 6 turuncuyu dengelemek için bir yeşil koyuyorsak 10 maviyi dengelemek için de bir tane yeşil koyarız. Çünkü 10 mavi ile 6 turuncu aynı ağırlıktaymış. Yukarıdaki denklemleri sağlayan x, y, a ve b tam sayıları için seçeneklerde belirtilenlerden hangisi doğrudur? Şık inceleyeceğiz. Şık incelemede ben hep şu mantıkta giderim. Bu herkesin kendi yöntemidir. Bir A'ya bakarım, sonra D'ye bakarım, artık şansım hangisine denk gelirse. Y üzeri x eksi a çarpı b işleminin sonucu 4'tür. Bir kere ilk önce benim y'li ve x'li olan yerde, yani birinci ve ikinci denklemde y ve x'i bulmam lazım. Hemen şu denklemleri çözüyorum. Çöz. 3 çarpı 2x eksi 7 dağıt. 3 kere 2 6 x 3 kere 7 21. Eşitmiş kime? X eksi 1'e. Ne yapıyorduk? Bilinenler bilinmeyenlerle, bilinenler bilinenlerle, bilinmeyenler bilinmeyenlerle kavuşsun. Kavuşturmada önceliği bilinmeyenlere vermekte fayda vardır. Şu küçük olan x gitsin 6x'in yanına eksi x. Eksi 21'de eksi 1'in yanına gidiyor artı 21. 6x'ten 1x çıkarırsak 5x eksi 1'e 21 ekledim. 20. 5 tanesi 20 ise bir tanesi kaçtır? 5 ile kimi çarparsanız 20 olur. Veya şu x'in katsayısı neyse ona bölüyoruz. X 4'müş.
Hemen y'yi bulalım. Onu da şurada bulalım. Ya da şöyle aşağıda. 3y eksi 1 eşittir. Burada dağıtarak yazıyorum gençler. 2 çarpı y 2y, 2 çarpı eksi 1 eksi 2, bir de eksi 1 varmış. Evet, bilinenler bilinenlerle, bilinmeyenler de bilinmeyenlerle kavuşsunlar bakalım. 2y'yi attım karşıya. 3y eksi 2y. Eksi 2 eksi 1 karşıya eksi 1'i artı 1 diye attık. Madem bunlar böyle, bunlar da kavuşsun dedik. Bilinenlerle kavuştular. 3y'den 2y çıkarsa 1y, eksi 2 eksi 1 eksi 3. Eksi 3'e de 1 eklerseniz eksi 2 olur. Y eksi 2'ymiş. X'i de burada 4 bulmuştuk. Hemen burada yerine yazalım. Bakalım doğru mu söylüyor? Y üzeri A ile B'yi de bulmamızı gerekiyor. Hemen bulalım. Uzun bir soruymuş. 5A artı 4 2A eksi 2'yi dağıtıyorum. Eksi 2 eksi çarpı eksi artı 2 çarpı A 2A. Eksi çarpı eksi artı 2 kere 3 6. Evet. 2A 2A bunlar toplanabildiği için topla. 4A artı 6 5A artı 4. Küçük bilinmeyen gitsin mi? Büyük bilinmeyenin ayağına gitsin. Giderken ne olsun? Eksi. Madem bunlar burada toplaştılar solda 4'ün ne işi var? Burada 6 eksi 4. 5A'dan 4A çıkarsa 1A 6 eksi 4 2. Bu kadar yaptık. Tabii ki neyi de bulacağız? A 2'ymiş. B'yi de bulacağız. Evet, bol eksili B. Eksi 3B. Onu da farklı bir renkle yapalım hadi. Eksi 3B. Eksi 3 çarpı eksi 2. Eksi çarpı eksi artı. 3 kere 2 6. Bakın şurada da eksi 4'ü dağıtırken eksiyle beraber dağıtınız. Eksi 4 çarpı 4. Eksi 16. Eksi 4 çarpı eksi B. Eksi çarpı eksi artı. 4 çarpı B 4B. Bu tarafa geldik. Eksi 5B. Eksi 5 çarpı artı 2. Eksi çarpı artı eksi 5 kere 2 10. Evet, burada bakıyorum. B'lerde bir toplama yapalım bakalım. Eksi 3B artı 4B 1B. Dolayısıyla diğerlerini aynen yazabilirim. Şöyle yazayım. Dolayısıyla küçük olan karşı taraftaki oluyor. Eksi 5B. Bu pozitif 1B. Bu eksi 5B gitsin mi yanına? Gitsin B'nin ayağına. Eksi 5B karşıya artı 5B diye geçti. Eksi 10 duruyor burada. Artı 6'nın o zaman burada ne işi var? Karşıya geçti eksi 6. Eksi 16'nın ne işi var? Artı 16. 5B, B daha 6B yapar. Burası da 0 yapıyor. Eksi 10'dan 6 çıkardım. 10 lira borcum vardı. 6 lira daha borçlandım. Eksi 16. Ona bir de 16 eklediğinizde 0 eder. Zaten 6'yı kiminle çarparsanız 0 olur. 0. B'nin 0 olmaktan başka bir şansı yok.
O zaman burada bakalım y üzeri x eksi herkesi buldum yani. Biraz böyle karışık oldu ama eksi 2'ymiş y. Eksi 2 üzeri böyle harflerle verildiği zaman parantezin dışına yazacaksınız. Üssü unutmayın. Eksi 2 parantez dışı. X kimdir o? X 4'tür. Eksi A çarpı B. A'yı kaç bulduk? 2. B'yi kaç bulduk? 0. 2 kere 0. Önce üslü sayı yapılır. Eksi 2 üzeri 4. Negatif bir sayının parantez dışı çift kuvveti pozitiftir. Yani 2 üzeri 4'ten farkı yok. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. 2 kere 0 0. 16 eksi 0 16 olmadı. Hemen D'ye baktık. A'yı eledim. Y eksi A artı X artı B işleminin sonucu 0'a eşittir. Dediğim gibi ben bir alttan bir üstten yaptığım için eksi 2. A kimdi? 2 idi. Eksi 2. X kimdi? 4'tü. Artı 4. B kimdi? 0'dı. 0. Gerçekten de doğru söylüyor. Bu 0'dır. Çünkü eksi 2, 2 lira borç, 2 lira daha borç, 4 lira borç. 4 lira da geri aldım. Eksi 4 artı 4 0. Doğru cevabı bulduk. Uzun soru. Yuvasına ulaşmaya çalışan bir kaplumbağa yola çıktıktan 15 dakika sonra bir süre dinleniyor. Tekrar yola çıkan kaplumbağa her 10 dakika yürüdüğünde yine dinleniyor ve sonunda yuvasına ulaşıyor. Kaplumbağanın yuvasına ulaşması için geçen süre 100 dakikadır ve yolda aynı sürelerde 5 kez dinlenmiştir. Aynı sürelerde dediğine göre her 10 dakikada bir 5 defa dinlendiyse bir kere oradan bir 10 kere 5, 50 dakika oradan bir 15 dakika başlangıçtan, değil mi? Buna göre kaplumbağa yuvasına ulaşana kadar toplam kaç dakika dinlenmiştir diyor. Şimdi dinlenme kaç defa dinlenmiş? 5 defa dinlenmiş. Evine gidene kadar da 100 dakika geçmiş. Bu 100 dakikanın 15 dakikasında yürümüş. 10'da 10 10 10 10 yürüdüğü için, her 10 dakika yürüdüğü için ve bunu 5 defa dinlendiğine göre 5 kez de 10 dakika yürümüştür. Yani 5 kere 10 50. Neyse devam edelim. Nilgün öğretmen tahtaya yazdığı problemin çözümünde kullanılacak denklemin oluşturulması için renkli kartlara aşağıdaki gibi cebirsel ifadeler ve doğal sayılar yazıyor. Öğrencilerden denklemi oluşturmak için hangi kartların yan yana getirilmesi gerektiğini belirtmelerini istiyor. Örnek vermiş. Nilgün öğretmenin tahtaya yazdığı problemin çözümünde kullanılabilecek denklem hangi kartlar gibi yan yana dizilebilir? Bir kere 15'te başlayacak. Bunu anlamışsınızdır herhalde. Çünkü 15 dakika önce bir yürümüş. 15 dakikası burada geçmiş.
Sonra her 10 dakikada bir dinlenmiş ve 5 kez dinlenmiş. Yani dinlendiği süreyi bilmediğimiz için ona x diyoruz. 5 kez dinlendiği için 5x diyoruz. Şimdi toplamda geçen süre 100 dakika olduğu için bunun 15 dakikasında yürüdü. 5x'inde dinlendi. Çünkü birinde x dakika dinlensin. 5'inde 5x dakika olur. Bir de ne kadar süre daha geçti? Aradaki yürümeleri neden saymıyoruz? 5 kez dinlendiğine göre 5 kez de 10 dakika yürümüştür. Yani 5 kere 10, 50 dakika yürümüştür. Eşittir 100. Bu denklemi veren de C şıkkı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.